Yaralar seni manzaralar, kazılır adın ranzalara Hayat harcar adam, saramıyorum geriye zaman Tabancalar amcalara, ölüm canavar canavar Zulüm hep can atar, saramıyorum geriye zaman Manzaralar içinde yansa adam haberin olmaz aga Bu yol komada kaderim sollamada, kederi sorma daha bu ne ilk ne de son basama Gece kollarında gece konduları Gece sorgularında gece korkuları Akar yollar bana sorma Yavaş olma hey, karakollar hey, benim hey. Sonunda yerimde tekimle belimde elim Düşmüştüm başarının evvelinde geri Yeniden denedim eledim İnsan edinmeyi Misafirin biri gibi insaf edinmeyi Düşünce birden hata yollarına Muhabbetine ana sonlarına Kazanmasa da asası hep masada Kasası tek sigara dal o da haksızlığa hey, hey. Çünkü saramıyorum ne zamanı ne yaramı Paranın ne önemi Karamıyorum sebebi yaşamak için yapıyoruz yaşıyorum numarası Güzel manzaralar hafıza yarası karanlık dünyanın bir diğer yarısı Bitmeyen ölümler yazılır taşta tabelaya o bir mezar taşı yetmez ona çoğunun parası Yaralar seni manzaralar kazılır adın ranzalara Hayat harcar adam saramıyorum geriye zamanı Tam amcalar amcalara ölüm canavar canavar Zulüm hep can atar saramıyorum geriye zamanı seni manzaralı Kazılır adım nanzalara Hayat harcar adam sana vuruyorum Geriye zamanı Tapancalar amcalara Ölüm canavar canavar Zulüm hep can atar sana vuruyorum Geriye zamanı Değişen şeritler istasyonlar <gülüyor> <gülüyor> Senelere galip o her şey noksan Her şey noksan Hafızan döne piksel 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 piksel, piksel. Sonlar hiç sen, sorma. hiç sen sorma Başımda bela var gece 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 Kavgaysa varım bak tek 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 Feleğin keleğin çok demedi deme bana bak Kendini bir çek et oğlum hey, hey. Bu manzarada duman havada Ayak karada kefen tavada Dişimi tel gibi sar etime kan gibi yar Bu manzaralar Yaralar seni manzaralar Kazılır adın ranzolara Hayat harcaradan saranıyorum Geriye zamanı Canlar ancalara Ölüm canavar canavar. Hey, canavar canavar Zulüm hep can atar Saramıyorum geriye zamanı Yaralar seni manzaralar Kazılır adım damzalar Hayat harcar adam sana Saramıyorum geriye zamanı Sabancalar ancalara Ölüm canavar canavar Zulüm hep can atar Saramıyorum geriye zamanı Yine bela Sokak yapar fena Deli Jin kara Düşe Jin kara Hayalimin peşi ay. Ters kelep çeyim Yine hedef çeyim Bütün fey, hata beyim